Devir abi, sana baba diyebilir miyim?
Öz babanın sana yaptığı kıyakları benden beklemesen diyebilirsin tabii.
Etme! Öpeyim Devir baba. Ya Devir baba, senden bir kıyak yapmanı isteyeceğim. Dünür sözcüm ol. Ha? Gel gidip şu küfeyi isteyelim.
Beni bulaştırma Erdaim. Yani Cevahir'i de severim, seni de severim Erdaim. Şufuke kimi severse ona varsın. Varmasa da kurcalamayın. Yani kıza yeni bir talip çıktı diye mi ataklandınız?
Ya ne olursun be Devir abi be. Ya gidip isteyelim şu küfeyi. Eğer bana varmazsa söz ben kendi yoluma varacağım. Ha?
Tamam Bilal, tamam. Çabuk olalım. Müşteriler çay bekler.
Bir tanesin her deyim, devir daim abim. Oh! Oh! Yürü lan Müfik.
Cevahir yine kandırdın beni ya. Tane hayati bir durumdu.
Lan çiçeği burnunda damat. Yengene biri talip olmuş. Bundan daha hayati durum var mı lan? Sıfat tamlaması. Kızın kafası karışık. Bir hey derse var ya imha olurum ben.
Değil de çiçekli çikolatayı diye ben aldım.
Lan Plaki sen benim sadıcımsın. Sen alacaksın tabii. Başka kim alacak?
Kemal. Hazırız biz. Tara. Siz de mi geliyorsunuz?
Tabii ki koçum. Biz geniş bir aileyiz bundan kelli. Androboza bağlama gene. Hadi oğlum gidip alalım şu kızı başkası almadan.
Hadi çabuk olalım. Yoksa Bilal denen gerizekalı...
Ee, Cevahir...
Devir abicim olmuyor. Bu iki dirhemin arasında senin gibi bir çekirdek.
Cevahir bir dakika, bir dakika beni karıştırma. Ben kimseden taraf değilim Erdaim. Bakın, gidip isteyelim şu Fuke'yi. Kız kime varırsa tamam mı?
Tamam.
Hayrola çocuklar? Ne yapıyorsunuz burada?
İyiyiz baba, sen ne yapıyorsun? Yani... E, yani işte.
Ee, e, şey yapıyoruz Kudüs amca. Ee, şey işte böyle. <laughs> Kudüs amca bize müsaade, bizim yapılacak mühim işlerimiz var. <laughs> Yürü lan Müfit, şu küfeye önce biz talip olalım.
Nereye? Yeter be! Oyuncağınız değilim ben. Gidiyorum, işim gücüm var. Kudüs'ü Bey, iyi günler.
Hayrola Cevahir? Ne faydasızlıklar peşindesin yine? Ne bu çiçek çikolata falan?
Ya o şey baba biz... Ya dün bir arkadaşın dükkanının önüne siyah çelenk bıraktık biz, tamam mı? Terbiyesizsin sen manasında. Fakat biz yanlış anlamışız. İşte bugün de durumu düzelteceğiz. Çiçek çikolata bırakıp yanlış anlaşılmayı düzelteceğiz babacığım. Yok bir şey yani.
Neyse, akşam eve geç kalma.
Oğlum çok geç kaldık, hadi takip edin beni.
Hadi hadi. Vallahi yıllar sonra bu şekilde karşıma gelmen doğrusu beni çok şaşırttı Dündar. Çünkü babamın cenazesine bile gelmemiştin.
Gelmiştim. Ama size görünemedim. Her bayramda, ölüm yıl dönümlerinde düzenli olarak ziyaret ettim ustamın mezarını. Ona çok şey borçluyum. Beni öksüz yetim aldı, büyüttü, adam etti. Mesleğinin erbabı bir terziydi. Bana işi öğretti. Ben de aldım yürüdüm. Tekstil sektöründe hatırı sayılır isimlerden biri oldum.
E niye kaçtın peki Dündar? Rahmetli babam çok aramıştı seni.
Senden kaçtım Şüküfe. Sen Cevahir'i severken gözüm hiçbir şeyi görmedi. İğneyi kumaşa, çuvaldızı etime batırdım. Ama bu son olanları duyunca hem yüreğime hem de Mevlüt ustama borcum olduğunu düşünüp sana talip oldum. Seni itin uğursuzun eline bırakamam.
Bak Dündar, ben öyle ağız yapmayı pek sevmem. Onun için sana açık konuşacağım. Ben bugüne kadar sana hiç o gözle bakmadım. Ama bana meylin olduğunu da tahmin etmiştim. Gel gör ki şimdi böyle karşıma çıkman çok şaşırttı beni. Sen kumaşı iyi bir insansın Dündar. Onun için düşüneceğim.
Düşün. Ben beklerim. İstediğin kadar düşün. Seve seve beklerim.
Aa, gelmişken bir Kudüs amcaya görünsene, çok sevinirdi.
Ee, İnşallah daha sonra ona da uğrarım.
İyi peki.
Sokak kapalı gözüm, giremezsin.
Bir dakika, bir dakika ya. Siz kimin sokağına kimi almıyorsunuz yetkisiz herifler?
Ne oluyor lan burada? Ne bu abluka? Açılın lan!
Şşt, geri durun lan.
Çek lan elini var ya. Sana uzak doğu temaslarından bulunurum ha.
Cevahir kapalıymış, yasakmış da dönelim geriye. Ne yasağı lan, kırdım. Hayırlı işlerimiz var kardeşim, çıkın.
Asıl hepinizin ayrına olacak bir iş var burada.
Tara! Cevahir şu köpeğe bak.
Bu mu Şükufe'ye talip olan Tanjan?
Cevahir okula gidiyorum ben. Başım belaya girecek ya.